Tamam gel bir tane daha PK atalım gel. Özüm hoş geldin, teşekkür ederim. Özüm demiş.
Ama maskeyi kabul etmiyorum ya. Maske arkadaşı.
Tamam maske dur bakalım ne olacak maske.
Düşman askeri. Durup durup son saniyelerde şey yapıyor.
Maske dur bakalım. Dur bakayım başlatıyorum. <clears throat> Ha o yüzden mi? Aman be arkadaşlar. Ben de diyorum ne alaka. Bana şey sormuştu galiba. Kısmetse olarak katılsan kime giderdin diye sormuştu. Ama bana da abi yo bana sorulmadı lan. Olcan'la yayındaydık. Ben ona sordum. Sence kime olurdum diye. O da Rutin diye olurdum dedi. Yani bu mu olay?
Ya tamam hani bir şey bozulabilir ama öyle kötü bir şey söylememesin yani. Ben hani şey yok.
Kanki ben söylemedim oğlum. Olcan söyledi diyorum ya.
Ha, iyi bilmiyorum.
Ha, şey de olabilir. Ben ne dedim hatırlamıyorum. Ne dedim? Ha falan demişimdir belki yani.
Arkadaşlar Burak yayında değil ki. Burak'ı nasıl alacağım şimdi? Burak Burak diyorsunuz. Yok yani Burak. Olsun alayım.
Lasman'da eğlendiniz mi? Lasman'da ne oldu ben size söyleyeyim mi? Lasman eğlenceli bir lansmandı evet.
Oğlum harbiden eğlendikten.
Gerçekten.
Herkes eğlendi.
Bir baktım böyle DJ böyle sakin böyle bir şeyler yapıyordu. Sonra ben bir bastım DJ kabinine.
Aynen sen böyle geçtin oraya bir şeyler yaptın orada.
Yes. Oraya bir geçtim ondan sonra ortalık karıştı. Sonra eğlenceli bir şey oldu. Büyük ihtimal aman arkadaşlar ola be. Arkadaşlar abone olanlara çok teşekkür ederim. Abone olanlar zaten isim yanında böyle yazı yazarken kral yazıyor. Gerçekten teşekkür ederim. Abonelerimiz şu an 25 abone olmuşuz.
Abone muhabbeti ne?
Abone de ben de bilmiyorum. TikTok çıkarmış. Ben de yapalım diyorum. Böyle değişik. Abone olunuyor kanka. Mesela yazı yazarlarken sen bir şey belirliyorsun. Mesela atıyorum 4 harfli SP yazıyorum mesela.
Hı,
Yazı yazarken isimlerinin yanında SP yazıyor. Ne kadar ayda kalırlarsa o kadar da kırmızıya dönüyor işaret.
İyiymiş.
Ayrıcalıklı bir şey yani iyi. Saçın çok güzel olmuş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Aa, hedefe ulaşamadık.
Hedef. Aa, aynen doğru.
Allah kaçırdık lan çift katını.
Kanka ben çok şey değilim ya. Hakim değilim ya. O yüzden.
Ben de değilim ben de. Ben bir türlü PK'cı yapamadım kendim kanka olamadım. Yani edemedim.
Ama Sedat mod yap abim ben ilgileneyim demiş. Kanka kimsin ki sen?
Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Mod falan filan yaparken dikkat et bak.
Ha.
Ben bir ara bir kişiyi yapmıştım. 3 yıldır da yapmıyorum. Herkese attı yayınlar.
<laughs> Allah Allah.
Valla gördüğümü de göre.
Kendi kafasına göre yaptı ha.
Evet. Cellat kuzenim bizim öğrettiğimiz soyadı da aynı kendisi de Kars Sarıkamış'ım ben de. Doğrudur.
Saçını renkli boyayacağım yok arkadaşlar, boyamayacağım.
Sedat SP ne demek?
Kanka şöyle Sedat Polat SP İngilizce'de de SP diye okunuyor. Ben de okunuşunu yazdım. Ama şu an bir sürü
Ha, SP'nin okunuşu SP. Anladım.
aynen normalde SP ama ben de dedim ki SP yapmayayım hani Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi SP adama diyeceksin ki isim şeyin ne SP diyeceksin zaten böyle yazacak.
İsminiz SP. Aynen.
Aynen hem de böyle oldu ama şu an çok güzel anlamlara çıktı bu. İyi oldu yani. Abi hayat işte ya baksana.
Evet, güzel. İyiymiş.
Diline piercing gelecek mi? Yok arkadaşlar piercing falan yaptırmıyorum.
Sedat bir dile piercing yakışır.
Doğru diyorsun değil mi? <laughs> Şöyle bu dile güzel piercing. Bir tane şuraya şöyle halka.
Yaparsın bak. Bak benim buramda vardı bak. İz kaldı.
Ha, sıkıldın mı artık?
Kanka eskiden yaptırmıştım da sonradan iz kaldı geçmedi ama böldürüyor hala.
Hevesini aldın değil mi?
Nefes alabiliyorum buradan.
Su fışkırtabiliyor mu?
Evet eskiden yapıyordum da evet.
Allah Allah. Oğlum çok garip ya. Ben yapamam kanka.
Su içebiliyorum kanka buradan su.
Şaka yapıyorum.
Hı hı. Ağzımda.
Ciddi misin lan?
Evet içebiliyorum su.
Lan benim hoşuma gitmiyor öyle şeyler.
Sedat bir dile piercing gelir ama.
Yok oğlum ya. Benim varlığı almazlar sonra. Onur Seramik. Ozan yayında diyorlar. Oğlum öyle yazmışlar.
İyi yazmışlar.
O, iyi misin onunla aran iyi mi?
O, tanışıyoruz. Öyle bir şeyimiz yok aramızda bir kötü şey yok. Geçmişte ailenden olup şu an evli hamile olmak. Wow.
Kim?
Melosor.
Kim o?
Eskiden ailemdenmiş şu an evli ve hamile ve hala yayında. Helal olsun. Lan yeniliyoruz arkadaşlar lan.
Hayır bak hayır bak o maske ne?
Lan çift tıklayın lan.
Oğlum maske gelme lan. Maske gelme bak beni sinir etme.
La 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 la. La yeniliyoruz lan. La yeniliyoruz.
Yes.
La yenildim la. 11 binim gitti la.
Burada boşuna yanacağım ah.
Gitti paralar la.
Dokunma ellerine kir. Bulaşmasın hiç sen benim gibi gökyüzünden istedim mi hiç?
La.
Kaldım arada sanıyorsan yine beni yine bulacağını.
Ya. Ya.
Üzüldüm senin adına. Seviniyorum sana geliyorum ama yolu bulamıyorum ki bir türlü. Peşimde neler var, uçurumdan aşağıya düşüyorum hala. Olur be kanka.
Selam!
Olur be. <laughs> İhanet ediyorsun hala. Bulamadım hala bir mana. Beni onlar gibi sanma. Yalan dolandan ibaret aşk, seviyorsun beni, peki ne oldu onunla? Kaçırıyor bütün hevesimi ettin oyuncak. Oğlum chat'e Elif ağladı falan yazmayın bak. Oğlum çok kandırıyorlar lan bunlar.
Eda teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de şip yaptılar oğlum bak. Adam öyle gidip gelince şip yaptılar beni ekranda. Yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu <laughs> yapmayın bak yapmayın. Bak yapmayın.
Ne yapıyorlar?
Yapmayın arkadaşlar yazmayın. Aga yeni eskiden başka şip yazıyor şimdi başka şip yazmaya başladı kanka ne oluyor?
Kanka boş ver yazsınlar ya onlar.
Sedat.
Neyse kanka. Ha.
Beni yendin sonunda. Tamam mı?
Kanka avans verdim oğlum, bilerek avans verdim. Hani ayıp olur şimdi.
İki avans
Oğlum TikTok'ta o kadar iş yapmışsın, şimdi gelir gelmez seni yensek olur mu yani?
değil mi? Yani ayıp olur değil mi? Bence de. Doğru.
Yakışmaz kanka yani, yakışmaz, bize yakışmaz.
Eyvallah Sedat. Sedat eyvallah Sedat. Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Hadi görüşürüz o zaman. Yaparız ya yine.
Kanka kendine iyi bak, paslaşalım, bir şey yaparız.
Tamamdır. Öpüyorum.
Tamam hadi sen de kendine iyi bak kardeşim benim, görüşürüz, eyvallah.
Hadi bay bay.